Merhabalar, Anma Taşları'na hoş geldiniz. Bugün çok özel bir anma taşıyla karşınızdayım. Benim gerçekten tam bir zayıflığım, yani zayıflığımı size anlatmak istiyorum. Yalnızlık. Siz de hiç hissediyor musunuz bilmiyorum. Herhalde şu anda dinleyenlerin çoğu, "Aa, evet benim de ya" <laughs> dediğini duyar gibi oluyorum. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar diyor, siz de benim kadar yalnız mısın diye bir şarkı var. O şarkı işte ben söylüyorum <laughs> diye düşünebilirsiniz. Çünkü gerçekten yalnızlık konusunda nedense dönüp dolaşıp hep aynı yere geldiğimi fark ediyorum. Yani beni böyle topluluklarda, o kalabalığın içerisinde gerçekten bir yalnızlık hissi uyanıyor. Bazen bir şeyler paylaşmak istiyorum, bir şey anlatmak istiyorum ve bir türlü sanki hiç kimseye anlatamıyorum. Bunu size de anlatamıyorum fazla ama kendi içimde böyle çeşitli duygular yaşıyorum birden. Ve gerçekten kendimi hep yalnız hissediyorum. Yani işte ya bunun bir yalan olduğunu biliyorum ama yine de bunu hissetmekten alıkoyamıyorum kendimi. Bu çok uzun bir zaman aslında sürdü. Hala daha bununla mücadele ettiğimi söyleyebilirim. Fakat bununla mücadele ederken Rab hamdolsun ki bu mücadelede zaferli taraf olduğu için hiçbir zaman bizi o yenik, zayıf ve kötü durumda bırakmayacağına eminim. Bırakmıyor da. Ve ben istemesem bile bazen gerçekten bir nokta koyuyor. Diyor ki yani evet artık bundan kurtulmalısın ve şimdi yeni bir hani aşamaya geçmen lazım. Bu yalnızlıktan mesela kurtul Banu diyor bana. Tamam, ne zaman bu oldu, ne yapmam lazım diye düşünürken bir gün aslında böyle oturuyorum ve gerçekten kendimi yine inanılmaz derecede yalnız hissediyorum. <laughs> Böyle bazı zamanlar var. Ve beni böyle hani kaldırıp götüren bir güç gibi mutfağa gittim. Ve düşünüyorum sürekli, ağlıyorum kendi kendime de aynı zamanda. Diyorum ki Rab ne yapmam lazım? Yani yine yalnızım. Yine hiç kimsem yok. <laughs> İşte Allah'tan şey demiyorum, işte kimse beni sevmiyor falan, öyle şeyler söylemiyorum. Ama yine de yalnız hissediyorum.
Ve bazen Kutsal Ruh'un sizinle konuştuğu dönemler olur. Ve bu benim için bugünlerden biriydi. Böyle tezgahı temizlerken <laughs> derin düşünme konusunda harika bir dönemdir o. Benim için en önemli derin düşünme zamanları yemek yaparken, işte tezgahı temizlerken, başka şeyler temizlerken muhakkak o derin düşünme zamanlarımdır. Ya da işte otobüste giderken, yürürken ne yazık ki böyle oturup da böyle bir yere bakarak derin düşünme bir türlü onu beceremiyorum. Dua ederken de aynı şekilde. Oturup gerçekten dizlerimin üstünde dua ettiğim tabii ki zamanlar var ama en çok Rab'le zaman geçirdiğim dönemler hep böyle bir şeyler yaparken, tek başıma bir şeyler yaparken Rab'le inanılmaz güzel zamanlar geçiriyorum. O da bunlardan bir tanesiydi aslında o gün. Ve Kutsal Ruh şöyle dediğini hissediyorum. Yalnızsın Banu. Evet. <laughs> Ya bunu beklemiyordum. Yani yalnız olduğumu bana ikrar etmesine, tekrar etmesine gerek yoktu. Evet yalnızsın ama bana daha çok yer var. Bu beni çok şaşırttı. Gerçekten çünkü şey düşünüyordum yani hayır yalnız değilsin işte bak işte şu kişi var bu kişi var. Ya aslında böyle söylemesi yani Tanrı'nın bana böyle söylemesi benim gözümü açtı. Ne demek bu? Yalnızsın iyi ki bana daha çok yer var. Tanrımız gerçekten yani bizi isteyen, seven, bizimle sürekli beraber olmak isteyen bir Tanrı. Ve hiçbir zaman bizi terk etmeyen bir Tanrı. Bunu o an aslında daha böyle iliklerine kadar hisseder ya insan. Gerçekten o anda öyle hissettim. Ve bir ayet aklıma geldi. Diyor ki karanlık bile karanlık sayılmaz senin için. O kadar bazen ben yalnızlıktan kendimi böyle karanlıkta hissediyorum ki. Yani hiçbir şey yok sanki. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kime danışacağımı bilmiyorum. Kimseyle işte görüşmek istemiyorum. Kimseyi aramak istemiyorum. Yani kendi kendime de yapıyorum tabii bu yalnızlık. Çünkü sen kimseyi aramazsan tabii ki yalnız olursun. Yani o da başka bir gerçek de. Ama çünkü ben şöyle düşünüyorum. Yani ben anlatacağım şimdi ama kimse beni anlamayacak. Anlatacağım ama işte yani çok rahatsız edeceğim onları. Anlatırım ama işte ya başkasına söylerse, işte ya bir sürü bir sürü bahane yani inanılmaz böyle çünkü yalnız aslında Bonhoeffer ben çok seviyorum. Onu da size göstereyim. Dietrich Bonhoeffer Birlikte Yaşam ve Mezmurlar diye ve güzel bir şey söylüyor. Diyor ki yalnız olmaya dayanamayan kişi paydaşlıktan sakınsın.
Paydaşlık içinde yaşayamayan kişi de yalnızlıktan sakınsın diyor. Yani öyle bir enteresan cümle. Çünkü yalnızlığı yaşamayı bilmediğimizde paydaşlığı da bilmiyoruz aslında. Ben yalnızlığı yaşamayı bilmediğimi fark ettim. Yani bu yalnız olmanın sağlıksız bir yalnızlık var, bir de sağlıklı bir yalnızlık var. Onu fark ettim. Burada özellikle bu mezmuru bana dedi ki yani karanlık bile karanlık sayılmaz senin için. Diyor ki mezmurda 139. mezmur 7. ayet: Nereye gidebilirim senin ruhundan? Nereye kaçabilirim huzurundan? Göklere çıksam oradasın. Ölüler diyarına yatak sersem yine oradasın. Seherin kanatlarını alıp uçsam, denizin ötesine konsam, orada bile elin yol gösterir bana. Sağ elin tutar beni. Desem ki karanlık beni kaplasın, çevremdeki aydınlık geceye dönsün. Karanlık bile karanlık sayılmaz senin için. Gece gündüz gibi ışıldar, karanlıkla aydınlık birdir senin için. Gerçekten hani biz bir karanlık içerisine saplanıyor gibi hissedebiliriz. En derin böyle çukurlarda, en derin kuyularda olduğumuzu da düşünebiliriz. Ama bu gerçek kaçınılmazdır. Bu bir gerçektir. Tanrı için, Rab için karanlık bile karanlık sayılmaz ki. Yani karanlık onu alt edemedi diyor Yuhanna. O ışıktır, yaşamın ışığıdır. Gelir, seni bulur, elini uzatır ve der ki çocuğum yalnız değilsin. Sen yalnız değilsin, ben varım. Belki de bana seslendiği gibi iyi ki de yalnızsın, bana daha çok yer var der. Ve benim için gerçekten bu an, yani onu anladığım an, yalnız olmaktan, sağlıksız bir yalnızlık hissinden olduğunu anladım aslında. Ya olabilir. Yani ben zaten hani böyle çok dışa dönük gibi gözüken ama yine de içe dönük bir insan olarak, yani yalnız olabilirsiniz. Bu bir sorun değil. Yalnız hissetmek başka bir şey. Yalnız hissetmek bence bazen sağlıksız bizi yerlere götürebiliyor. Hatta işte dediğim gibi yani hiç kimse benimle ilgilenmiyor. Hiç kimse benim sevmiyor. Hatta bu yalnızlıktan korktuğum için sağlıksız ilişkilere bile girebilirim. Yani herkes beni sevsin, işte aman yalnız olmayayım. Ve gerçekten öyle. Ben mesela yalnız yemek yemek hiç sevmem. Yemek yemeyi hiç sevmem. Ne bileyim ben yalnız böyle güneşin batışını seyredeyim sevmem yani. Böyle illa yanımda şş, bak bak <laughs> güneş ne güzel batıyor değil mi? Yani işte aa baksana şuraya ne kadar güzel bir yemek, işte ne güzel bir manzara.
Şuraya bak falan, böyle bir paydaşlık içerisinde olmayı severim ben. Hani tek başına gidip orada tek başına bir şeyler seyretmek, yapmak benim için çok zor bir şey. Dediğim gibi yani yalnız başına yemek bile benim için çok zor. Hiç hoşuma gitmeyen bir şey. Yani muhakkak biriyle bir şey yapmak isterim. Ama yine de kendi başına kalmak gerekiyor. Mesela siz tek başınıza dua ediyorsunuz. Yani ben tek başıma dua ediyorum. Tek başıma zorluklara katlanıyorum bazen. Ya tek başıma o işte çarmıhı yükleniyorsunuz. Tek başınızasınız. Tek başına hesap veriyorsun Tanrı'ya. Tek başına öleceksin bir de. Değil mi? Yani demek ki tek başınalık, yani bu yalnızlık o kadar da kötü bir şey değil. Olacak bir şey. Ama aynı zamanda yalnız hissetmek değil. Bizim etrafımızda insanlar var, kardeşler var, sevdiklerimiz var, bizi sevenler var. Tanrı var. Yani gerçekten bu çok önemli bir konu. Biz gözümüzü açamıyoruz ne yazık ki. Özellikle sevdiklerimiz konusunda, etrafımız konusunda ne yazık ki bu yalnızlık hissi, yalnız olabiliriz dediğim gibi, yalnızlık hissi sorun. Bu yalnızlık hissi bizi yanlış şeylere götürdüğü için hem gözümüz kapanıyor hem kulaklarımız kapanıyor bazen. Ve insanları aramaktan, kardeşleri aramaktan, ne bileyim davet etmekten, zayıflıklarımızı anlatmaktan, canımızın sıkkınlığını anlatmaktan bize engel koyuyor. Tabii ki şeytanın fısıldamalarını da hani yabana atmamak lazım. Gelip tabii ki işte seni kimse sevmiyor, kimse seninle ilgilenmiyor, kimse seni aramıyor gibi yani bir sürü yalan da fısıldıyor. Aramıyor olabilir. Kimse, sen ara o zaman. Yani bunun çaresi böyle evde oturup işte kollarımızı kavuşturup işte ya kimse beni aramıyor değil. Küsmek değil. Kendine küsüyorsun aslında. Kimseye değil, Rab'be küsüyorsun bazen de. Yalnız değilsin. Sen ara. Sen git. Sen söyle. Yani muhakkak birisi seninle ilgileniyor. Muhakkak senin için birisi dua ediyor. Muhakkak seni seven birisi var. Yani bu gerçekten büyük bir gerçek. İsa Mesih'in o felçliği çatıyı yırtıp hani açıp İsa Mesih'in ayaklarının dibine oraya o odaya sokan iki kişi vardı hatırlıyorsanız. Muhakkak o iki kişi bizim hayatımızda da var. Siz felç olsanız bile sizin için dua eden muhakkak o kişiler var.
Tanrı var yine dediğim gibi. Yani nereye gidebiliriz ki yani onun varlığından? Onunla birlikte hareket ediyoruz. O var her yerde, şu anda bile. O yüzden bu gerçeği özellikle gözden kaçırmamak lazım. Tanrı'nın bizimle özellikle ilgilendiğini, Tanrı'nın bizi sevdiğini, Tanrı'nın bizim yalnız kalmamızı istemediğini biliyoruz. Bilmemiz lazım. Bu gerçeği unutmamamız lazım. Ve bazen yalnız olmak iyidir. Tanrı'ya daha çok zaman, daha çok yer ayırabiliriz hayatımızda. Evet, o doğru. Ama yalnız hissetmek ve o hissi peşine kapılıp yanlış şeyler düşünmek aslında sağlıksız. Ona çok dikkat etmek gerekiyor. Bir noktada kendimizi hatırlatmamız lazım. Yalnız değilsin. Öncelikle Tanrı var ve ikinci olarak da kesinlikle ve kesinlikle paydaşlık içinde olduğun bir başkası var. Eğer tek başınalığı böyle o sağlıklı bir şekilde yaşamıyorsan, dediğim gibi Bonhoeffer'in dediği gibi o paydaşlığı da sağlıklı bir şekilde yaşayamıyorsun. Ben yalnızım ya, gerçekten birini arayayım. Yalnız hissetmeye başlıyorum. Bir şey yapmam lazım. Ya da yalnız hisseden biri var mı gerçekten? Belki onu aramanız lazım. Siz aradığınız zaman o da sizi aramaya akıl edecek. İşte bunlar biraz karşılıklı şeyler. Tek başına sadece bir de bencil bir şekilde düşündüğünüzde de o da kötü. Yani ben sadece herkes beni arasın. Herkes benimle ilgilensin. Herkes bana baksın. O da doğru değil yani. Bir anlamda bencillik, kendi içine dönüklük. Ve ondan sonra hiç kimseyi siz aramıyorsunuz. Yalnız olan hiç kimseyle ilgilenmiyorsunuz. Yalnız hissettiğini düşündüğünüz kardeşinizle hiçbir şekilde iletişim kurmuyorsunuz. O da doğru değil yani. Gerçekten size yapılan şeyin aynısını yapmak gerekmiyor mu? Biraz ona çok dikkat etmemiz gerekiyor bence. Ve dediğim gibi Tanrı'nın bizimle birlikte olduğunu asla ve asla aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Ben tekrar o ayetleri okuyarak bitirmek istiyorum. Diyor ki, desem ki karanlık beni kaplasın, çevremdeki aydınlık geceye dönsün. Karanlık bile karanlık sayılmaz senin için. Gece gündüz gibi ışıldar, karanlıkla aydınlık birdir senin için. Karanlık hissediyor musunuz? Karanlıkta olduğunuzu düşünüyor musunuz? Değilsiniz. Çünkü orada Tanrı var. Nereye giderseniz gidin, en dibe, en çukura, Tanrı için hiç sorun değil. Karanlıkta bile Tanrı var. Çünkü onun için karanlık, karanlık değil. Orası Tanrı'nın var olduğu yer. Kalkın, uyanın ve Tanrı'ya deyin ki yalnız değilim, sen varsın. Hoşça kalın.